Senin yüzünden oldular, senin yüzünden.
Sen de mi bana aynı gözle bakıyorsun?
Karşımda eski Azize'yi gördükçe elimden başka türlüsü gelmiyor.
Yaptıklarım torunlarım içindi.
Daha önce de evlatlarım için diyordun. Öyle değil mi Azize?
Nasıl? Umut'tan bir haber mi var?
Yok. Umut'tan haber yok. Füsun yaptıklarının keyfini sürüyor. Senin yüzünden başa döndük Azize. Sen düşmanlarına bedel ödeteyim derken bedeli ailen ödüyor.
Benim maksadım bedel ödetmek değildi. Hesap kapatmaktı. Oğlumun emanetinin hesabını.
Ne zaman öfkeni harlasan bizi yakıyorsun. Görmüyor musun? Senin yüzünden evladıma katil diyordum neredeyse. Miran babasından, Reyyan evladından oldu. Ya bizi yaktığını görmüyor musun ha? Düşmanı yakacağım derken bizi yaktığını görmüyor musun?
Eğer Umut benim yüzümden kaçırıldıysa onu bulmak benim boynumun borcudur.
Seni buraya son kez uyarmaya geldim Azize. Son kez. Umut bu eve dönünceye kadar hiçbir yere kıpırdamayacaksın. Hiçbir yere. Yoksa evladının emanetlerini sana göstermem. Kapıları yüzüne kapatırım. Bin yıllık hasretimi yüreğimden söker atarım. Anladın beni?
Eğri ağaçtan düzgün baston olmazmış. Duramam masum. Duramam. Madem Füsun bir masuma göz dikti, duramam. Ben de onu evladıyla sınarım.
Dizimiz hakkında merak ettiklerinizi Hercai'nin YouTube sayfasından da takip edebilirsiniz.